Türk Müziği'nin efsane isimlerinden Edip Akbayram 52 gündür yoğun bakımda süren tedavisinin ardından çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Eşi Ayten Akbayram usta sanatçıya duygusal sözlerle veda etti. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Türk müziğinin efsane isimlerinden 72 yaşındaki Edip Akbayram 52 gündür yoğun bakımda süren tedavisinin ardından çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Acı ardından eşi ayten Akbayram ve kızı türkü Akbayram duygusal paylaşımlarda bulundu. Edip Akbayram'ın kızı Türkü Akbayram, ailesi adına sosyal medyada "Canımız babamız Edip Akbayram'ı kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz." mesajını paylaşırken, eşi Ayten Akbayram ise "Buraya kadarmış, öbür yarım." sözleriyle duygularını dile getirdi. Paylaşımlara sanatçının sevenlerinden taziye mesajları yağdı. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın.